Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar ses çok geliyor. Ses keseceğim. Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün ee, Epic Mini Games oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyoruz anneciğim burada?
Niye iki kere merhaba arkadaşlar dedim. Burada elması bulduk. Niye ben iki kere merhaba arkadaşlar dedim bilmiyorum. Neyse peki. Burada Epic Mini Games oynuyoruz anne.
Evet, seni takip ediyorum anneciğim.
Neyse ben tamamen kapatayım oyunun sesini.
Tamam. Seni takip ediyorum. Ne yapmam gerekirse söyle.
Şu an e, etrafı bulmalıyız. Şey, elması bulmalıyız. Elması kim bulursa kazanıyor.
Fazla uzaklaşma.
Aa, adam buldu. Bir tane kız buldu. Kız kazandı.
Aa, ne oldu?
Kız kazandı.
Ha, elması bulmamız lazım.
Arkadaş, hı hı.
Elmas.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, neredesin? Ha, buradasın.
Buradayım anneciğim.
Aa, suyun üstünde harita yapımcısı. Aa, bilmiyorum. Tamam, oyuncu oraya ışınlanacak. Şimdi görevimiz e, e, biz hangi renk oldu?
Evet.
Mesela mavi renk oldu. Kırmızıya roketlerle aşı. Bak ben maviyim, sen de mavisin. Şimdi elimize roket gelecek ve oraya ateş edeceğiz.
Tamam. Ben seni takip ediyorum hadi.
Tamam.
Ne yapmam gerekiyor? Burada
Şimdi şuralara sıkacağız.
Oo. Oo.
Eğer sıkamazsak biz kaybederiz.
Oo.
Onlar bizi öldürüyor.
Güzel vuruyor bu.
Roket bayağı iyi vuruyor.
Aynen.
Ama bunlar da bizi indiriyor ha.
Neredesin anneciğim? Yanımda kal.
Yanındayım.
Dur bakayım.
Şu kuleleri yıkın.
Oo.
Ateş.
Devam ediyorum.
Vurun kuleleri.
O kuleyi kırmamız lazım değil mi?
Hı-hı. Bacaklarını kırdıktan sonra
Oo. Çok kötü patladı. Oy. Uy. Ay.
hayır.
Ne oldu?
Biz kaybettik yine biz. Hı hı.
Kaybettik mi?
Yine kaybettik. Bu benim anne.
Düşmanlar bizim mi?
Niye zıplıyorsun?
Bilmiyorum. Ben ne yaptığımı biliyor muyum anneciğim?
Ya kaç lise?
Çok heyecanlandım çünkü yerimde duramıyorum.
üç seviyeymişim. <laughs>
Hup, hup. Aa, başka bir şey çıktı bak orada.
Tesisten kaçış. Bu neymiş bu? Bakalım.
Tesisten kaçış. Çık, çık, çık.
Ee, bakalım. Tamam. Şu an buraya gideceğiz.
Oo. Ne olacak şimdi?
Ana kaçmamız lazım. Her yer patlıyor.
Kaç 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 kaç. Allah. Patlıyor, kaç kaç.
Aa, her yer patlıyor.
Düşmememiz mi lazım? Düşmememiz mi lazım?
Düştüm.
Anlamadım.
Ben düştüm.
Ben düşmedim. Ay.
Abi beni bırak.
Şu yanımdaki kız beni itti.
Abi beni sattın gidiyorsun sen.
Gerçekten ben bir şey yapmadım ama. Kız, ay kapı kapandı. Kapı kapandı. Hayır. Gitmek istiyorum.
E, gidemiyorum.
Hayır hayır. Ay bir şeyler fırlıyor.
Abi ben çıkamıyorum buradan ya.
Buradan nasıl geçeceğiz? Hayır ben de düştüm. Hayır.
Abi zıplamıyor benim karakter nedense.
Benimki de zıplamıyor anneciğim, kaldım burada. İmdat. Kız yardım et bana.
Allah.
Aa, burada merdiven varmış.
Kaç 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 kaç.
Geliyor musun anneciğim? Bekleyin ben seni.
Ben geliyorum geliyorum. Sen kaç, kurtar kendini.
Neredesin?
Ben geliyorum.
Ben seni al... Aa, niye düştüm ben yine? Burada merdiven var.
Allah.
dokuz saniyeniz kaldı. Çıkışı bulun diyor. Hop.
Allah, her yer kırıldı, biz bittik.
Ay anneciğim yine düştüm ben, yine düştüm.
Biz öldük.
Ay patladım.
Her yer kırıldı.
Kaybettim.
Benim kafam uçtu.
Neredesin kuşum? Neyse kucu kucu kucu. Hop, hop.
İlla buli. Bu arada arkadaşlar bu oyunun ikinci bölümünün gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Ah, uzmanı.
Taşıyıcı uzman. Taş ocağı.
Burayı şimdi yapacağız.
Yani.
Dans mı etse? Bir, bir dakika. Ben dans edemeden oyun başladı.
Aha başladı anneciğim, başladı.
Şimdi ne olacak?
Gel yanıma gel.
Bize bir şey mi atacaklar?
Bilmiyorum. Bilmiyorum ki.
Or siyah bir yer varsa oradan bir yer. Aa, kutu geliyor.
Kutu nerede?
E bu kolaymış. Çok kolay. Bak kutular geliyor ve biz arkaya gidiyoruz.
Yürüyoruz yani sadece.
Hı hı. Oha, çok büyük bir kutu geldi.
E, şey mi, geçemediğimiz zaman ne oluyor acaba?
Çarpmayalım bu kutuları.
Sıkışıyor muyuz?
Ee, ölüyoruz.
Aa şey gidiyor yerdeki, gördün mü? Sürüklüyor bizi.
Hı hı, yerdeki parça bizi sürüklüyor.
Yürümemiz lazım yoksa geriye sürüklüyor.
Bak hemen önden gelebilir. Herkes buraya gitti.
Ay evet. Ne oluyor? Ölüyoruz mu o zaman?
Galiba. Şu şimdi bak buradan büyük.
Yani karanlıktan ne geldiğini bilmiyoruz ki, değil mi?
Aa! Aynen.
Zıplayamıyorum, bir de dikkatimi çekti. Zıplama tuşuna basıyorum, olmuyor.
Aa! Tamam.
Aa bir şey olmadı.
Aa!
Ölmüyorsun değil mi?
Ee, ölmüyor. Sadece kutu bizi geriye itiyor. Bizi ölme, ölmemize sağlıyor. Ö, ö, bizi ölelim diye.
Aa evet.
Bu vurmuyormuş bize. Ben vuruyor sandım.
Sadece kutu geriye çek.
Uy, koş koş. Aa!
Zıplayamıyorum.
Ih! Ben zıplayamıyorum. Zıplama tuşuna basıyorum ama zıplamıyor karakter.
Ben, ay anneciğim ben düştüm.
Aa, ben kazandım. Nasıl? E, sen kazandın yine.
Öyle mi?
Evet. Tam düşerken sen oyun bitti galiba. <laughs>
Ama ben düşmüştüm.
Demek ki kazandın.
Uuu.
Ben bir şey mi alsam ya?
Çıldırdım anneciğim.
<laughs> Deli, deli, deli mi?
Çıldırdım.
Bir tane oyun kazandık herhalde.
Aa, hayvanları.
Deminden beri. Çim biçme çılgınlığı.
Yol mu bulacağız acaba? Bu sanki biraz e, eğlenceliye benziyor.
Oo, bu ne?
Aa!
Ha, çim biçiyoruz.
Evet. Ve ne kadar çok çim biçersek herhalde o takım kazanıyor.
Şimdi bekliyor muyuz? Niye? Ha.
Biç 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 biç.
Ay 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 çok zevkliymiş bu.
Bu çok zevkli.
Ne yapıyoruz peki? İstediğimiz yerde.
Buraları şey, buraları şey yapıyoruz.
Anneciğim sen neredesin?
Ben kırmızıdayım.
Ha ben mavi olmuşum.
Biz kazanacağız.
kırk iki saniyemiz var. Ay burayı biçemedim. Niye böyle oldu?
Anne biz kazanıyoruz bu arada galiba.
Öyle mi? Nereden görebiliyorsun onu?
Ben seni şu an karşıdan görüyorum.
<laughs> Ama benim takım da güzel çalışıyor dedim anneciğim.
Hadi.
Hadi yirmi saniye.
Kim kazanacak acaba? Kimin takımı?
Hadi. Hadi.
Şuraları da biçelim.
Evet son şeyler kaldı.
Biç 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 biç.
on saniye.
Buralar küçük parçalar. Buralar bir şey olmaz. Şuralara da.
beş saniye. Hadi devam devam.
Allah.
bir saniye.
Bence biz kazandık.
Bitti.
Aa, kim kazandı?
Kazanan kırmızı takım.
Aa, biz kazanmışız.
Evet. Böyle yazıyor.
Biz kazandık. Yupi.
Olsun sen kazan anneciğim. Ben kaybettim önemli değil. Sen kazan.
Ee, arkadaşlar videom, videomuz burada bitti. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bye bye.
Bye bye.